Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'de bol kutu açılımı yapacağız. Burada efsanevi kral sandığım var. Burada birkaç tane kutum var. Yan hesabımda da efsanevi sandık var. Burada etkinlikten kazandığım sandık var. Yani bunları açacağız. Hemen ilk önce altın sandığımızdan başlıyoruz. Sonra buradan dev sandığımızı açıyoruz. Buradan bir şey gelmedi. Buradan altın sandıklarımızı açalım. Yine bir şey gelmedi. Yine bir şey gelmedi ve buradan efsanevi kral sandığını açıyorum. dört bin üç yüz altın. Minyonlar aldım. Minyon sürüsü. Elit barbar. Roket. Savaş şifacısı. Ben Pekka'yı alacağım. Ve gelsin efsanevimiz arkadaşlar. Ne geliyor? Ne geliyor? Mega şövalye istiyordum ya. Büyülü okçu mu tomruk mu? Ben tabii ki de tomruk alacağım. Şimdi alırsanız diğer hesabıma geçelim ve oradan efsanevi sandığımızı açalım. Evet arkadaşlar, şu an yan hesabıma geçtim. Buradan da efsanevi sandığımı açacağım. Ve burada da bir tane de altın sandığım var. Burada yakında efsanevi sandık geliyor. Hazırsanız bunu da bastım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Madenci geldi. Madenci geldi, güzel. Bu desteğiyle şimdi birkaç savaşlar atacağız. Adam on seviye ya. Abicim ya, adam on seviye, ne yapacağız ya? Level çok yüksek geldi.
Abicim ya. Abi yok ya, adam kartlar bizden çok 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 yüksek seviye ve hiçbir şey yapamayız bu adama. Hiçbir şey yapamayız. on bir seviye elit barbar ne aga ya. Abi adam bizi çok fena yenebilir ama çok güzel bir komboyla geliyorum. Acayip güzel bir atakla adamın tacını aldım. Çok güzel. üç taca gidilir mi? Gider miyim? Abi adam orada çok büyük hata yaptı. Ve belki de üç taç alacaktım orada. Hemen şu domuz binicisini alayım. Şuradan yardıralım. Ve bu adamı da çok güzel bir şekilde üç taç mı geliyor? üç taçla yeniyoruz. Bravo diyelim. Centilmenliğimizi yapalım. Buradan da beş bin altınımızı toplayalım. Şuradan bağışımızı yapalım. Başka maça girmeyeceğim ya. Birkaç maç dedim ama vazgeçtim. Neyse şuradan da şu sandığımızı da açalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir Clash Royale videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.